Evet, salonun girişinde daha önce olmayan Türk denizcilik tarihi anlatan bir sergi açılmış. Evet, bu Çeşme Deniz Savaşı'na ait iki ve savaş gemisine ait bin altı yüz doksan beş tane su altı çalışmada bulunmuş. Sanırım şunlar, evet, bunlar orijinalleri Çeşme Deniz Müze-, Müzesi'nde. Bunlar replika. Evet, bunlar Çeşme Deniz Savaşı'nı anlatan bizim mağlup olduğumuz, baskına uğrayarak Rus donanması tarafından bin yedi yüz yetmiş yılında bütün Çeşme limanında demirli filomuzun yakıldığı bir facia. Biz Preveze Deniz Savaşı'nı hep anlatırız bin beş yüz otuz sekizdeki. Fakat bizim deniz yenilgilerimiz daha çoktur, zaferlerimizden çok. Her ne kadar Akdeniz'i biz bir zaman elimize tutsak da maalesef gerek İnebahtı Deniz Savaşı olsun, Çeşme baskını olsun, Sinop baskını olsun, denizde aldığımız çok, e, trajik mağlubiyetler vardır. Fakat denizin de, bakın burada da Çaka Bey'den başlatmış denizcilik tarihimizi. Türk denizcilik tarihi de ayrı bir, e, ilgi, e, bir alandır. Burada denizcilik tarihiyle ilgili en güzel, e, eserler İstanbul'daki Deniz Müzesi ve ayrıyeten de, e, benim ziyaret ettiğim Çeşme'deki, e, Deniz Müzesi'dir. Evet, burada başlangıçta şu andaki sergiden dolayı tam olarak diğer aslan tam gözükmüyor. İki aslan heykeli var ve ortada da ünlü şair Homeros Karos, Ahbeyli'deki kazılarda çıkan bir heykel. Şu yakından bakalım. Evet, ünlü şair ya da ve Odysseia destanlarının şair, şairi Homeros. Tabii bunun Homeros olduğuna dair kesin yok. Fakat, e, sanat tarihi uzmanları ve arkeologlar bu şekilde olduğunu tahmin etmişler. Yine burada gördüğünüz Antik Simirna'dan, Bayraklı'dan bulunmuş aslan heykelleri. Athena tapınağını süslüyordu bunlar.
Evet, müzenin hemen girişten sağdaki, düzeltiyorum, soldaki bölümünde Antik İzmir'in, eski Simirna'nın, daha doğrusu Bayraklı'nın bir planı var. Şu anki İzmir Bayraklı'daki dünyanın en eski caddesi, daha doğrusu Akdeniz dünyası, dünyanın en eski caddesi olan Athena Caddesi'nin bulunduğu, yine Antik Ege'nin en eski çeşmesinin bulunduğu, İyonların ve Ayollerin yaşadığı İzmir'in ilk kuruluş kent çekirdeği oluşturan Bayraklı Höyüğü görüyorsunuz. Hippodamos isimli yanlış tarafından yapılan planlı şehir modeli. Aslında bölümün Bayraklı Höyü'nün yanı, yanı bir müze yapıp orada, orada çıkan eserlerin orada saklaması bana göre. Bak, buradan bulunmuş genç başı, ark, bunları tüf taşından yapılmış mağara biçimli sütun başlığı. Oradaki şu an yarısı rekonstrüksiyon yapılarak anlaşılabilir bir hale getirilmiş Bayraklı Höyü'ndeki Athena Tapınağı'nın orijinal sütun başlıkları. Yine burada çeşitli heykellere ait parçalar. Burada ilginç bir heykel var. Hem kadın hem erkek cinsiyetlerini barındıran Hermes ve Afrodit'in oğlu olarak mitolojide geçen Hermafrodit. Bu aynı zamanda tıbben bir hastalıktır biliyorsunuz. Çift cinsiyetlilik. Fakat Yunan mitolojisinde bu mitolojik bir varlık olarak yerini almıştır. Bu bölümde de gladyatörlere ayrılmış mezarlar.
Evet, Anadolu'daki özellikle Ege bölgesinde bulunmuş gladyatör oyunlarını, müsabakalarını, mücadelesini gösteren çeşitli kabartmalar, özellikle gladyatörlere ait mezar stelleri. Gladyatörlerin de mezarları, onların yaşarken yaptıkları işleri, mücadeleleri gösteren şekilde yapılmıştır. Normal halktan ayrılır. Gladyatör mezarları özel, özeldir. Hatta onlar kullandıkları çeşitli savaş aletleriyle birlikte gömülürler. Evet, ara bölümde de çeşitli İzmir, Simirna'dan çıkmış yazıtlı kaideler. İzmir, Smyrna Agorası'nda bulunmuş, şimdiye kadar oradan çıkmış en güzel heykel grubu. En sağda Demeter, tarım tanrıçası, bolluk bereket tanrıçası. Ortada Poseidon, yine solda da Athena, Artemis olduğu tahmin edilen bir heykel. Üst tarafı olmadığı için tam olarak bilinmiyor. İzmir, Simir, Simir arasındaki ilk kazılarda ortaya çıkmış bir heykel grubu. Yine onlarla birlikte çıkmış ve Kronos, Yunan mitolojideki Kronos'u gösterdiği düşünülen bir heykel. Yine bu bölümde Anadolu'nun çeşitli yerlerinden çıkmış farklı mitolojik karakterlere ait heykeller, büstler. Evet, Bergama'dan olmuş kadın başı. Efesos olmuş. Zırhlı Athena'nın güzel heykeli, keşke parçalanmadı. Çok güzel bir heykel olarak günümüzde bakın. Perde zırh, antik savaşçılarındakinin.
Ortasında Medusa'nın başı işlenmiş. O da tahrip edilmiş. Belki de Bizans döneminde Hristiyanlar tahrip edilen bir Yine İzmir Simirna'sından çıkmış sütun başlıkları. İzmir Smyrna Agorası'nın portikolarının canlandırılmış hali. İzmir Bergama'da bulunmuş Pergamon Antik Kenti'ne ait bir Afrodit başı. Daha doğrusu bir heykel grubuna ait bir parçaymış. Evet, Bergama'da bir arkeolojisi olmakla birlikte ilk bunlar buraya getirmiş. Fakat maalesef tek Bergama olsun, tek Miletos olsun, Almanlar tarafından yağmalanmış. Özellikle en bilinen yurt dışına kaçırılmış eserimiz Bergama'daki Zeus. Şu an Almanya Berlin Müzesi. Berlin'de Pergamon Müzesi'nde. Pergamon yani Bergama isimli açmışlar Almanlar, düşünün. Daha çok eser gitmiş ki. Evet, yine Agora'da bulmuş bir bebek heykeli. Apollon heykeli. Yan Eros heykeli Efes'te bulmuş.